Amr bin Sâbit, Usayrım. Amr bin Sâbit radıyallahu anh, Medine'de yerleşmiş bulunan Evs kabilesinin Abdüleşhel boyuna mensuptur. Soyu Amr bin Sâbit bin Vakş bin Zübe bin Zaûra bin Abdüleşhel el-Ensari, el-Evsi, el-Eşeli. Babası Sâbit bin Vakş olup, annesi ise meşhur sahabe Huzeyfetü'l-Yemani radıyallahu anh'in kız kardeşi Leyla veya Lübbe binti Yemani'nin oğludur. Lakap ve künyesi ise Uhayrım veya Usayrim'dir. Kendisi Huzeyfetül Yemani'nin kız kardeşinin oğlu Seleme bin Sabit'in kardeşi ve Abbad bin Bişr'in amcası Sabit bin Vakş'ın oğludur. Amr bin Sâbit başlangıçta Müslümanlığa muhalifti. Akrabalarının İslam olmasını hiç istemezdi. Fakat aşiret reisleri olan Sa'd bin Muaz Müslüman olunca kendisi hariç bütün Evs kavmi Müslüman oldular. Kendisi inat ederek muhalefetini sürdürdü. Medineli Müslümanlar Bedir Savaşı'na katılırken dahi o muhalefetini sürdürdü. Bir rivayete göre faize verdiği parasını geri alıncaya kadar İslamiyet'i kabul etmemiştir. Fakat ertesi yıl Müslümanlar Uhud Savaşı için Uhud'a gidince Usayrim Medine'de yalnız kaldı. Hemen bir düşünce kendisini aldı, nedir bu dava? Kendisi mi haklıydı yoksa Uhud'a can vermeye giden Müslümanlar mı? Böyle düşünürken birden karar verdi. Uhud'a gidecekti. Önce kelime-i şehadet getirip iman etti, sonra da hamiyeti diniye ile yerinden fırlayıp hemen ayağa kalktı, zırhını kılıcını kuşandı, Uhud'a koştu. Hiç düşünmeden savaşa katılıp düşmana saldırdı. Müslümanların en zorlandığı anda o ölümüne savaşarak yaralandı. Bir köşeye yığılıverdi. Uhud Savaşı bitmiş, herkes yaralılarını, şehitlerini arıyordu. Abdüleşheloğulları da kendilerinden Uhud'da öldürülmüş olanları araştırırken Amr bin Sâbit radıyallahu anh'i tam ölmek üzereyken buldular. Vallahi işte Usayrım, onu buraya getiren nedir acaba? Biz onu İslam davasını tanımaz bir kişi olarak yerimizde bırakmıştık. Niçin geldiğini sorunuz kendisine bakalım dediler. Ona, ey Amr, seni buraya getiren şey nedir? Kavmini kayırmak için mi yoksa İslamiyet'e olan arzundan dolayı mı geldin buraya diye sordular. Amr bin Sâbit radıyallahu anh şöyle cevap verdi.
Ben İslamiyet'e olan arzumdan dolayı geldim. Allah'a ve Resulüne iman ettim. Müslüman oldum. Sonra kılıcımı alıp Resulullah'ın yanında sabahladım. Müşriklerle çarpıştım. Allah da bana şehitlik nasip etti. Çok geçmeden onların önlerinde fazla konuşamayarak son nefesini vererek vefat etti. Amr'ın durumunu Resulullah'a gelip anlattılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, o cennetliktir buyurdular. Sa'd bin Muaz radıyallahu anh, Amr bin Sabit'in kız kardeşine gidip, Amr kavmini kayırma gayretinden dolayı mı yoksa Kureyş'e kızdığından dolayı mı yoksa Allah için kızdığından dolayı mı çarpıştı diye sormuştu. Amr bin Sabit'in kız kardeşi, o sırf Allah ve Resulünden dolayı kızarak çarpıştı dedi. Bir zaman halk ashab-ı kiramdan Ebu Hureyre radıyallahu anh'i ortalarına almışlar, o da onlara, Allah'ın huzurunda alnını bir kere bile secdeye koymaksızın, namazsız, niyazsız cennete giren kişiyi bana haber veriniz bakayım diye sordu veya soruyorlardı. Ebu Hureyre halkın susup durduğunu görünce, o Abdüleşeloğullarının kardeşi Amr bin Sabit'tir dedi. Amr bin Sabit'in yaralanarak vefat ettiği haber verilince, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, o cennetliklerdendir. Az çalıştı, çok ecir aldı buyurdular. Ebu Davud'un Es-Sünen'indeki hadisin ravisi Ebu Hureyre, onun yaralı olarak evine götürüldükten sonra orada vefat ettiğini söylemiştir. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.